3 farklı zeytinyağı gösterilmiş. 3 üzeri 12 litre, 3 üzeri 11 litre ve 3 üzeri 10 litre. Evet. A marka zeytinyağının litresi 3 üzeri 2 TL, B'ninki 3 üzeri 4 ve C'ninki 3 üzeri 6'dır. Bir hafta içerisinde markette bulunan A marka zeytinyağının 3'te 1'i. A'nın 3'te 1'i satılmış arkadaşlar. 3 üzeri 12'nin 3'te 1'i ne yapar? Üzeri 1 olduğundan 3 üzeri 11 litre satılmış ve A markanın litresi 3 üzeri 2 TL olduğundan 3 üzeri 2 ile çarptığımızda 3 üzeri 13 TL gelir elde edilmiştir buradan arkadaşlar. B markaya bakalım. B marka zeytinyağının 9'da 1'i diyor bize. 3 üzeri 11'i 9'a böldüğümüzde 9 yerine ne yazıyoruz? 3 üzeri 2, yani 3 üzeri 9 litre satılmış. Bakıyoruz 3 üzeri 4 TL. 3 üzeri 4 ile çarptığımızda buradan B markadan da 3 üzeri 13 TL gelir elde edilmiş. C markaya bakalım. C marka 3 üzeri 10 litre var. 27'de 1'i 27'ye böleceğiz. 27 3 üzeri 3 demek. Buradan 3 üzeri 7 yapıyor. Ve baktığımızda litresi 3 üzeri 6 TL olduğundan 3 üzeri 6 ile çarptığımızda buradan da 3 üzeri 13 TL geliyor. Toplam gelir diyor bize arkadaşlar. Toplayalım. 3 üzeri 13 artı 3 üzeri 13 artı 3 üzeri 13. Taban ve üstler aynı olduğunda katsayıları toplarız. Bir tane, bir tane, bir tane daha 3 tane 3 üzeri 13 yapar. 3'ün üzeri 1 olduğundan tabanlarımız aynı. Üstler toplanır. 3 üzeri 14 TL toplamda gelir elde edilmiş olur. Doğru yanıtımız B seçeneğidir diyoruz.